Merhaba, şimdi size 2 dakikada nasıl PDF dosyaları düzenlenebilir hale getirilir Google Drive üzerinden bundan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi PDF dosyaları normalde değiştirilemeyen dosyalar, dosya türleridir. Bazen bu PDF dosyalarını değiştirme isteyebiliriz. Google Drive size bu açıdan çok kolay bir hizmet sunuyor ve bu çok kişi tarafından maalesef bilinmiyor. Sürekli işte PDF'i dönüştürmek için araçlar, uygulamalar arıyoruz. Ama şimdi size basit bir şekilde Drive üzerinden nasıl PDF dosyasını düzenlenebilir hale getirebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle Drive'a yüklediğim bir PDF dosyası var. Bu bir yıllık plan, İngilizce yıllık plan 9. sınıf. Bunu işte şurada gördüğünüz gibi PDF olduğunu görebilirsiniz. Sağ tuşa tıklıyoruz ve burada birlikte aç diyoruz Drive üzerinde. Drive'da bildiğiniz gibi Google Dokümanlar diye bir araç var. Microsoft Word benzeri bir uygulama. Buna tıklıyoruz direkt. Google Dokümanlara tıkladığımızda bizim PDF dosyamız düzenlenebilir hale Google tarafından dönüştürülüyor. Bakın şimdi oluşturdu ve artık bu yazıları kolay bir şekilde değiştirebiliyorum. Mesela şurayı işte 2022-2023 şeklinde değiştirebilirim. Buradaki okul ismini değiştirebilirim. Ders ismini değiştirebilirim. Artık neresini değiştirmek istiyorsanız size kalmış. Renklerini değiştirebilirsiniz. Biçimini değiştirebilirsiniz. Tamamen düzenlenebilir hale geldi. Google Drive ile bu kadar kolay bir şekilde PDF dosyalarını düzenlenebilir hale dönüştürebilirsiniz. Kolay gelsin.